Ya öyle değilse?
Kim memnun ki ben memnun kalayım?
İlana ne canım istiyor.
Yeter artık yeter. Bıktık, canımızdan bıktık ya.
Yeni bir videoda yine birlikteyiz. Hoş geldiniz. Malum burada bir iki ay, bilemediğiniz üç ay içinde artık iki yıldır konuştuğumuz ve artık konuşa konuşa usandık dediğimiz seçime gidiyoruz can dostlar. Bu seçime giderken seçim zamanı, seçimin yapılacağı gün Haziran'da normal günde gitmeyeceğiz. Niye? Çünkü normal seçimin zamanında yapılması Erdoğan'ın anayasal olarak üçüncü kez aday olamayacağıdır. Peki öne alınmak ne? Seçim yenilemek değil. Seçim, erken seçim değil, seçimi öne almak gibi düşünüyorlar. Bence böyle olunca da yine aday olamamalı. Ama her neyse zamanında ya da erken seçim olarak şu anda muhalefet, yani Milli İttifak hiçbir şey demiyor. Yok demiyor. Gel Erdoğan buna e, sen aday olamazsın demiyor. Neden? Peki demeyişi bir Erdoğan'a ayrıca bir ayrıcalık değil midir? Bir haksızlık değil midir başka partilere? Peki e, bir e, nasıl denir, padişahlık gibi bir şeyi de e, andırmıyor mu? Yani çaldığım düdük ben üçüncü kez de olurum demek değil midir? Burada muhalefet acaba niye böyle eziktir? Niye böyle ister? Orasını başka bir videoda başka bir e, konu olarak ele alıp işleyeceğiz. O kalsın çünkü orada belki kimileri komplo teorisi diyecek ama oradaki bir analizimizle bir daha birlikte olacağız. O videoda size çekip yayınlayacağız. Şimdi oy oranları her iki tarafın da Cumhur İttifakı ve Milli Millet İttifakı'nın oy oranları baş başa, at başı gidiyor. Yani otuz beş, otuz altı, otuz dokuz, otuz sekiz, kırk diyor bazı analizler, bazı araştırmacılar ama bence otuz beş ile kırk arası bir yerde duruyorlar. Geride bir ne yapıyor? yüzde yetmiş beş, geride bir yirmi beş e, puanlık bir seçmen kitlesi var. O da e, ufak tefek partilerin yüzde bir, yüzde sıfır nokta bir, yüzde iki, yüzde üç, üç olan pek yok. Bence Zafer Partisi olabilir. Şunu şunu da söyleyeyim can dostlar. Seçimlerde iki parti oy patlayacak. Yani hiç umulmadık oy oranına ulaşacak. Bir Deva, iki Zafer Partisi.
Bunlar yüzde bir, yüzde birin altında, Deva yüzde iki gibi gözüküyor şu anda ama bunlar e, benim kanaatim yüzde dörde ulaşacak, yüzde beşe ulaşacak e, Deva Partisi, yüzde üçün üzerine çıkacak Zafer Partisi şu anda yüzde birin altında gözüküyor. Bence bunlar belki daha fazla oy patlaması yapacak ama bu iki parti e, gerçekten oy patlaması yapacak. Topladığımızda H D P'nin de oy oranı, oy bandı yüzde on üçte yüzde on beş arası, benim e, şahsi kanaatim yüzde on altı civarıdır. Çünkü yüzde üç, yüzde dört bir seçmen kendisini gizler, korkudan, işte iş e, şeyi vardır, tereddütten kendisini açıklamaz. Bu hep böyle oldu. Her seçimde böyle oldu. Yani e, hep böyle iki üç puan fazla çıktı H D P e, oyları. Şimdi hal böyle olunca e, H D P'nin desteklediği e, taraf seçimi kazanacak. Böyle olunca e, H D P konjonktür can dostlar, e, tarihi gerçek, tarihi dayatma artık bir misyon yüklüyor. Diyor ki H D P, sen bu e, konjonktürde acaba kimden yana tavır alacaksın? Evet. Peki bu misyonu H D P nasıl, H D P nasıl e, şekillendirecek? Bence can dostlar bu misyonu H D P demokratik güçler tarafından yer alacak, demokrasiyi oylayacak, savaşı ha, değil, barışı ve kardeşliği e, oylayacak. Onun için demokrasi güçlerinden yana tavır alacaktır. Her ne kadar e, ezik olsa da, her ne kadar seninle aynı masada oturmuyoruz deseler de, her ne kadar bakın İstanbul seçimlerinde İmamoğlu'nun kazanmasının en büyük payı H D P'ndi. Demirtaş bir irade beyanında bulundu ve bütün H D P seçmeni gidip İmamoğlu'nu oyladı. O büyük fark da ondan dolayıydı. Sonradan gidip bir teşekkür bile etmediler. O da ayrı bir şey. Evet. Hiç kimse şunu demesin. Ya A K P, AK Parti'yle yeniden şey mi yapar, barışır mı? E, ne bileyim yeni bir barış süreci var. Kesinlikle böyle bir şey H D P için, üçüncü yol için e, bence geçerli değildir. Seçimde H D P, yani üçüncü yol, bence diğer partiler de var. H D P bir tek e, Kürtlerin partisi değil. İçerik olarak da öyle değil artık can dostlar. Yani bir bileşendir, bir e, e, bir topluluktur H D P. Bu misyonunu çağdaş uygarlığa, parlamenter sisteme geçiş, tek adamdan kurtuluş için kullanacak ve misyonunu böyle tamamlayacak. Burada umudun filizi yeşeriyor can dostlar. Ben böyle e, yorumluyorum. Bu benim düşüncem. Ha bir e, şey yanı yok mudur? Protesto asla yapmayacak. E, ne yapılabilir? Seçimden alınabilir. Yani parti kapatılabilir, e, belli yöneticiler görevden alınabilir. Öyle olsa bile yedi milyon seçmeni öldürecek halleri yok. Bir tek irade beyanıyla bu daha da katlanır, daha da fazlalaşır ve sandıklarda demokrasi güçleri oy patlaması yaşar ki umudumuz bakalım nasıl olacak? Herkesin umudu barıştan yana. Bizde barış olur, kardeşlik olur. Ülkemiz Kürtleri, Türkleri, Lazları, Çerkezleri, Ermeni bütün halklarıyla birlikte kardeşçe daha uygar bir e, yönetim şekline dönüşür ve bu işi e, başarır. Umuduyla başka bir